I think the girls with their nails done now.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte değil, tek başıma temizleyeceğim Nova'yı. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin. Bak alışmışım kardeşim ya. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Atladım şöyle. Neresi burası? Nova. Nova'ya atladım aynen kardeşim. Bak orada da adam var. Bekle bir saniye. Aha. Hayır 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 hayır, silah bulmayın. Bak arbelet veriyor. Ay tamam. Allah aşkına bir tane silah. Lan çok adam var. Bir tane silah istiyorum. Ya ver. Hayır ya. Ben niye ya? Tamam alalım. Anana avradı sıçtık. Dur abi dur dur dur. Kilimi çaldı şerefsiz. Bekle. Vursa var ya yanlışlıkla vurdu beni. Dur abi. Tabanca challenge mi Allah aşkına. Tamam. Yok yok yumruklam. Aa neyle vuracağım? Tam şuradan pompalayalım. Ya Allah aşkına bu nedir ya? Pompalı challenge yaptık kardeşim. Yok pompalı diyorum. Ha, alalım şöyle silahları. Bir de kilimi çaldı bak, üzüldüm ya kardeşim. Hem kilim gitti. Silah vermiyor bana, böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar bu arada e, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Eh, dur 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 dur. Ben hemen koşayım şöyle. Ses falan yok. Bu taraftan kilimi çalan birisi var. Aha. Halen doğru düzgün silahım yok. Akrep bir git. Tam oy. Ananı avradı, sabahtan beri keşke bunu gelseydi. Daha ne istiyorum lan ben, at şunu şöyle. Tamam sattık sattık hepsini. Burada ne var? Uzi al. Uygundur kardeşim. Şöyle oynuyorum. Bekle. Bot mu oyuncu mu? Ne lan bu? Ananı avradını. Yo akrep. Ya bot. Ya. Ya senin ben bak küfür edeceğim ha. Sinirleniyorum kardeşim, bir git. Öldürecek bu beni. Aa buraya gel geldi. Lan bırak beni, peşime bırak. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şimdi ben ne yapayım bak. Böyle oyun mu olur Allah aşkına? Hayvan getiriyorlar oyunu ya. Tamam sakinim arkadaşlar, bak sakinim. Yine de sakinim. Altı kill var arkadaşlar. Nova'dayız kardeşim. S iki G diğer mı? S iki G var lan maçta. Hemen kardeşim şöyle bak sıkıyor. Oyuncu bu arada o. Aa yere yatmış. Gördüm gördüm seni. Yo yere yatmamış. O ne lan? Ha, bu şey tamam, o yukarı çıkma şeyi. Tamam kardeşim. Oynuyorum hemen buna. Skopu çıkar. Yakın fight kardeşim. Nereye sıkan be? Ah ben yerini öldürdüm. Tamamdır kardeşim. sekiz kill iyi. Şuradan hemen sargıyı basalım ve bitmiyor burası. Bot büyük ihtimalle o. Bot değil, devam etmedi. Yok görünmüyor. Uzakta. Bak botlar lan bunlar. Oğlum ben ne yapacağım şimdi? Nereye gideyim? Buraya gidiyorum. Oradan sıkıyorlar. Ya bırak ya. Neredesiniz lan? Çık artık mal. Koş koş. Yapacak bir şey yok. Öldürdü kili. Öldürdü adamı.
Aldık şöyle botu. O bir yere bakıyordu. Ben oraya bir bakacağım. Silah elimizde kalsın, dikkatli olalım. Ha, kili bitirdi galiba. Tamam, yine de dikkatli olalım kardeşim. dokuz kill, Nova'dan dokuz kill almak bak kolay değil ama güzel yani. Eskiden kolaydı, bir sürü adam geliyordu ama şu an yani adam falan gelmiyor. Bakın Sucu diğer daha adam vuruyor. Güzel. Hem M yedi kalsın orada. Hemen gidelim arkadaşlar. Let's go o zaman. Ananı. Elim koptu. Ananı, hayır hayır hayır. Gitti, çatıya çıkayım hemen şöyle. Gösterecek mi onlar? Tamam, gördüm. Hayır ya. Bekle. Aa, görünmüyor niye? Tamam. Patladı o bu arada. O gitti mi? Hayır. Hayır hayır hayır. Tamam. Ben sargıyı basalım. Arkadaşına gidecek o. Lan maymunun buga girdi. Aşağıdan direkt oynayacağım şöyle bak. Let's go. Tamam, nice. Çok iyiyiz arkadaşlar. Çok iyiyiz. on iki kill. Yani buradan üç kill aldık. Güzel. Şunu hemen lootlayalım şöyle. Bak direkt bomba attılar ya. Bak biraz korktum. Arkadaşlar hani geçen e, bir tane tekli maç atmıştım ya. Orada adam bulamıyorum. Burada da aynı şey olursa bak sinirlenirim. Kötü olur bak. Sana şöyle mermi falan ya. Tamam. Güzel arkadaşlar, onu lootlamaya gerek yok. E, hemen bug'imi alıp yoluma devam ediyorum. Let's go. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işaret atmışlardı. İşaret şeyine doğru geldim ben de. Yani şu an çok yakınız kardeşim işaret şeyine. Tepeyi falan alırsam efsane olur. Ama aa aynen. Bak nerede olduklarını anladım ben. Tamam, bu ne bu bot? Hiç ses yapmadan. Tamam, çok güzel kilim gelecek. Çatıda gördüm adamı. Oo, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Bunu da alalım. Nice, oynayacağım. Farklı takım bunlar. Sağdaki oynayacağım. Sağdaki takımı oynayacağım. Soldakiler güzel. Güzel istiyorsan arkadaşlar. Kaç kişi bunlar? Yere atladı. Yere atladı aynen. Gelecek. Tamam gel, bekliyorum. Pusuyorum burada. Yerimi biliyor. Bitireyim, kilimi alayım. dört x at. Şöyle yap. At bunu. Bunu böyle, tamam. Şu an çok iyiyiz arkadaşlar. Öbür takımdan da baymıştım. Göstermedi onlar. Aa, alanda değil lan onlar. Güzel. Gelin lan hadi. Bekleyeceğim burada. Kilim gelmedi benim. Kilim yok, gelmedi. Kilim gelir mi lan oradan? Tamam. Çok iyi. Buradan gitmem lazım. Tepede bir tane daha takım vardı. Ben buggy alayım şöyle desenim de. Lan ben neyle uğraşıyorum ya, adam var. Tam on yedi kill güzel. Ben topuk yapar buradan. Çünkü onlara aha tamam gördüm onları da. Sıkın sıkın. Böyle ben alana gideceğim. Kaya gidebilirim inşallah. Tamam. Güzel. Geldim ben kardeşim. Ha gördüm adamı. Tamam, nice.
Bunlar fazla. Aa, o bottu aynen. Sağ tarafta falan adam yok. Tamam, gördüm adamı. Tamam, nice. Mermi almam lazım. Almam lazım. <laughs> Ya ben ne diyorum? Mermi almam lazım. on dokuz kill çok güzel arkadaşlar. Bunlarda yok mermi. Bu bottu zaten. Oyuncuyu nerede vurdum lan? Oyuncu buralarda bir yerde. Bakayım, tamam, burada oyuncu. Hemen alalım şöyle. Tamam, nice nice nice, bir sürü mermi. Ama kardeşim ben neden alamıyorum? Aa, niye lan? Tamam, güzel güzel, iki yüz tane yeter. Arkadaşlar yapıştırın like'ları. Çok güzel maç. Teşekkürler. Elim uyuştu. Tekli maçlar atarken elim uyuşuyor. Niye kardeşim? Uyuşma artık, yeter. Git lan, kaybol. Ha, adam var lan. Oğlum bitmiyor lan burada adam. Oyuncu mu? Değil. Oyuncu. Kardeşim bot sandım ama bak full bot kıyafeti giymiş ha. Güzel güzel güzel, yirmi kill. Çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle Sukula Tokyo falan bakalım. Sonra adam aramaya devam ki. Güzel. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Bulmuş arkadaşlarını da. Heh. Godzilla ne yapalım be? Ne yapalım be kardeşim? Godzilla gidiyor mu? Tamam gidiyor Allah. Zor. Araç sürmüş lan burada. Aha. Tepedeler. Nice. Nice nice nice. Arkam falan kontrol ediyorum. Arkada yok. Sadece tepe var. Tepeyi göremiyorum. O sıkıntı kardeşim. Kaç kişiler falan onu bilmiyorum. Ben şöyle şey yapayım. Şunu atayım. Şundan da bir tane at. Şunları full alacağım. Al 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 al. Güzel. Üç tane. Biraz daha alalım. Ama alınmıyor başka. Ben kardeşim ne yap? Bir daha bakacağım. Şu alını alamadım. Çok gibi değil mi? Ya görünmüyor. Dur tepeye oynayacağım ya. Tepeye oynayacağım. Haydi. Denedik bir şey kardeşim. Yapacak bir şey yok. Tamam. Gördüm adamı. Onun arkasında.
Kötü attım. Bu güzel gidecek. Tamam. Bitti. Tek adammış. Aman. Şunu at. Sonra şunu at. Nice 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 nice, mermi aldım. Ee, arkadaşlar e, yirmi bir kill. Burada bir iki, bir iki adam olsaydı güzel olurdu. Ama yine idare eder, güzel. E, hemen farm tarafı falan işte arayalım adamları. Adamları. Güzel. Aha buggy var lan. Buggy durmuş kardeşim ileride. Aa, yeni araç da gelmiş buraya. Burada bir şeyler dönmüş bak. Burada bir şeyler dönmüş. on üç adam var. Tersini yananlar anladı. Tamam adam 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 adam. O oyuncu mu? Bu oyuncu. Buraya oynayacağım. Lan elim uyuşması git lan artık. Elim uyuşmuş kardeşim, gitmiyor bir de. Ay, ezdim seni kendine. Güzel kilimiz temiz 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 kill aldık, güzel. Aramaya devam. Aha adam. Açıkta. Yere yattı. Araçla gideceğim. Kardeşim göremem. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, güzel videoydu yani, bir idare eder, güzel spreyler falan atmıştım. Yani yirmi bir kill de az değil. Ee, daha fazla kill alabilirdim. İşte bunun bu sıkıntıydı ya. Ya dalmasaydım da şey olurdu. Göremezdim onu, yani vurabilirdi beni. Ama sıkıntı değil arkadaşlar. Ee, yirmi bir kill. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz.